Hayat?
Çok ama çok özür dilerim Murat. Aradın açamadım.
Boş ver şimdi onu. Sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Sayılır.
Hayat, tek bir şey bilmek istiyorum. Yani biri sana bir şey mi yaptı? Yani canını sıkacak ya da canını acıtacak bir şey.
Yok yok, öyle bir şey değil.
Hayat.
Efendim?
Ben buradayım biliyorsun değil mi? Yani bir telefon uzağındayım. Ne zaman istersen, nereye istersen gelirim. Yani yapabileceğim elbet bir şeyler vardır.
Oradan nasıl göründüğünü tahmin edebiliyorum. Ama gerçekten sana anlatamam. Çok yoruldum. Gücüm de yok. Durum sadece beni bağlamıyor çünkü.
Geleyim alayım seni. Konuşmak istemezsen birlikte susarız. Ya da sen benim kollarımda dinlenirsin. Birlikte sarılıp uyuruz.
Çok güzel bir teklif ama yattım bile. Yani hatta kapatır kapatmaz bayılırım.
İyi bakalım. Yorgun olduğunu düşündüğüm için üzerine gelmiyorum ama bu gece ne olduğunu bana açıklaman gerekiyor biliyorsun değil mi hayatım?
Biliyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum sevgilim.